1720 yılında 3. Ahmet döneminde Kaymak Mustafa Paşa tarafından yaptırılan muhteşem bir yalı camisi. Sevgili dostlar merhaba. Çok güzel bir alandayız. Kuleli Askeri Lisesi'nin hemen önündeyiz. Üsküdar'la Çengelköy arasında, Çengelköy ile Vaniköy arasındaki güzel bir camiyi sizlerle beraber ziyaret edeceğiz. Birinci Boğaz Köprüsü yeni adıyla 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün hemen vizyonunda olan, görüntüsünde olan bir yerdeyiz. 1720 yılında 3. Ahmet döneminde Kaymak Mustafa Paşa tarafından yaptırılan muhteşem bir yalı camisi bizleri bekliyor. Kırmızı beyaz tonlarıyla, asude bir minaresiyle tüm Boğaz'ı selamlayan ve buradan geçenleri hayrete düşüren, özellikle teknelerde Boğaz gezisi yapan herkesin ne güzel cami deyip baktığı ama hayır sahibinin, sahibül hayratın, hayırların sahibi olan Kaymak Mustafa Paşa dönemin İstanbul kaymakamıdır. İstanbul'u yöneten insanıdır. Fakat onun da sonu patronu Halil isyanıyla maalesef hazin olmuştur. Çünkü Yeniçeriler kazan kaldırınca padişahtan 3. Ahmet'ten kelle isterler ve 30 insandan bir tanesi de kendisidir. Patronu Halil isyanı biliyorsunuz Beyazıt'taki bir hamam tadilatı yapılmasına rağmen isyan olduğu günden bugüne kapalı olan ve çalışmayan o isyanın hatırası olduğu için çalıştırılmayan bir makamda adı anılır. Tarihte acı bir olaydır. Devlete baskı yapıldığı için Yeniçeri Ocağı da zamanla kaldırılacaktır. Onun yerine Asakiri Mansure-i Muhammediye Peygamber Ocağı'nın askerleri adını alarak Yeniçeri Ocağı tamamen ortadan kaldırılıp Allah rızası için cihat edecek askerler ordusu kurulacaktır. Zaman zaman gücün sarhoşluğuna kendini kaptıran insanlar devleti zora sokmuştur. Her ne kadar devletin vazifeli askeri de olsa hiç kimsenin kimseyi, hiçbir devleti, hiçbir milleti zora sokmaya hakkı yoktur. Şartlar, zaman ne olursa olsun umumun, genelin düşüncesi ve onların yaşam hakkı her şeyin üstündedir. Allah doğru karar alan liderlerin himayesinde ömür geçirmeyi hepimize nasip eylesin. Gelin Kaymak Mustafa Paşa Camii'ni sizlerle beraber gezelim. Burası yürüyüş yolu, Kuleli Askeri Lisesi'nin hemen önü. Bu caminin önceki adı Kuleli Bahçe Mescidi, bir diğer adı da Kuleli Ocağı Mescidi. Zira kendisi idam edildikten sonra bu cami harap olmuş, yıllarca kimse bakmamış. Ancak Bu okul yapıldığında bütün öğrencilerin namaz kılma ihtiyacını karşılamak adına padişah bu camiyi yeniden onarır ve şimdiki haline getirir. Gelin, meraklı gözlerinizi buradan hissediyorum. Sizlerle beraber bu güzel camiyi gezelim. Buyursunlar. Üsküdar şehir hatlarında çalışan bu gemiye defalarca ben de hem ilahiyata hem Kur'an kursuna giderken binmiştim ama şimdi turistik amaçlı olarak hizmet veriyor Boğaz'da. Tavsiye ederim, bu gemiyle belki 60 yıldır, 70 yıldır İstanbul sularında insanları taşıyor, umutları taşıyor, hayalleri taşıyor. Siz de bu tarihi gemiye binerek İstanbul'un hatırasını yaşayabilirsiniz. Kimler bindi, kimler geldi, kimler geçti. Biz de bu alemde gelip geçeceğiz herkes gibi. Kaleye yakın dikdörtgen planlı taş yapı olan bu cami tek minareli ve tek kubbe üzerine inşa edilmiş. Bu ahşap çalışmalar 1837'de Sultan II. Mahmud tarafından son cemaat mahalli ile beraber sonradan ilave edilmiş. Çünkü padişah Sultan camiye geldiğinde kendine has hem denizden hem karadan girişinin olması gerekiyordu. Hem Kuleli Askeri Lisesi'nin öğrencileri, o dönemki ocağın öğrencileri rahat rahat namazını kılabilsinler düşüncesiyle, hem de padişahın girişine çıkışına devletin adabına uygun bir şekilde olsun düşüncesiyle bu güzel cami şimdiki halini almıştır. Muhteşem deniz, iyot kokusu, boğazın serin suları ve tonozlara bağlı kıştan kara yanaşmış küçük takalar. Selam olsun denizci kaptanlara. İstanbul'un olmazsa olmazlarıdır bunlar. Bu güzelliklerin de varlığı tarihin dokusu, tarihin kokusudur. Şu anda Topkapı Sarayı'nın üzerine öyle bir güneş vurmuş ki buradan bembeyaz parlıyor. Boğaz'dan da 70-80 kalibrelik büyük bir tanker geçiyor. Neredeyse Boğaz Köprüsü'ne değecek gibi gözüküyor buradan. Aziz bayrağımız hemen karşımızda dalgalanıyor. İstanbul'un sırtlarında hem 2. Boğaz Köprüsü'nün üstünde hem Ulus cenahında hem 1. Boğaz Köprüsü'nün 15 Temmuz'un yan tarafında Boğaz'dan geçen gemilere burası Türk toprakları, burası Türkiye, burası şanlı bayrağın dalgalandığı yer diyerek onlar da selamını yapıyorlar. Allah bayrağa hürmet etmeyi, hizmet etmeyi, insanlığa hizmet eden, hürmet edenlerden olmayı hepimize nasip eylesin.
Sevgili dostlar, padişah işte buradan çıkış yapıyor. Hünkâr mahfilinde namazını kıldıktan sonra buradaki saltanat kayığına binerek sarayına geçiyor. En yakın saray hangisi ise onun için tertip edilen. Bazen buradan karayoluyla İcadiye'deki sarayına da geçiyor. Ama çok enteresan, şurada bir musalla taşı var. Sultansınız, saltanatın kaim makamısınız, makamı dolduranısınız. Fakat şöyle bir musalla taşından ebedi yolculuğa çıkıyorsunuz. Onun için dünyada derler ya, kimseye kalmadı, Sultan Süleyman'a da kalmadı bu dünya. Dünyanın en zengini olsanız da bir gün yola çıkıyorsunuz. Önemli olan bu yola hazırlık yapmak. Karşıda Tevfikiye Camii var, bizi selamlıyor ve Hisar'ı görüyoruz. Allah inşallah bu güzelliklere ermeyi hepimize nasip eylesin. Sevgili dostlar, şimdi Kuleli Askeri Lisesi sağ tarafta, Rumeli karşı tarafta, biz Anadolu tarafındayız. Anadolu Hisarı hemen sağ tarafta. Kuleli Kaymak Mustafa Paşa Camii'nin girişinde adli mahlasıyla Sultan Mahmud'un mührünün olduğu yere tarih düşmüşler. Bakalım ne yazmışlar buraya. Sultanı Cihan, Kutbu Zaman, Mahmud Han, bir misli ne geldi ne gelir devrana. Yaptırdı bu nu mabut, mabud için kasru peşt, döndü bu feza pamire ridvana. Bir beyt ile yazdım etti tarihi güzin, pertev idrak hamd ve sena yezdana. Kıldı kaleli semtini cayi firdevs, nu cami ziba eseri şahane. Bu güzel beldeye, bu güzel yere, bu güzel camiyi, şaheser camiyi yaparak bu noktayı, bu bölgeyi şahane kılan Sultan Mahmud'a teşekkürlerini bildiren bir de altına 1253. Evet, her iki beytin altında da 1253 yazarak işte bu caminin girişinden bu yazı sökülmediği sürece yapıldığı tarihi asla ve asla kaybolmayacak şekilde ecdat mührünü buraya koymuş. Adli mahlası da Sultan Mahmud'un mahlası, yani adaletle davranan, adaleti önemseyen kişi anlamında kendine bir mahlas düşmüş. Her padişahın bir mahlası vardı. Kimisi abd diyor, kimisi adil diyor. Herkes bir şey koyuyor ve buraya da böylesi Sultan Mahmud gibi zamanının kutbu olan ve böylesi bir padişah ne geldi ne de gelir diyerek kendisine iltifat dolu beyti yazarak Allah rızası için yaptırdığını ve bu dünya hayatını da dünyadaki makamı da cennete çevirdiğini müjdeliyor. Evet, cennete giden yol zaten buradan geçiyor, camilerden geçiyor, ibadetten geçiyor. Kul abd demek, abdin vazifesi de ibadettir. Kime? Mabuda, ibadet edilen makama, yaradana Dolayısıyla mabudun abdi, abid bir kulu olursanız siz de cenneti hak edersiniz. Cenneti hak etmek için, cennete girmek için bu yoldan geçmelisiniz. Onun için asker de olsanız, öğrenci de olsanız, patron da olsanız, çalışan da olsanız bu dünyada Rabbinizle bağlantıyı asla kesmeyeceksiniz. Eğer Rabbinizle bağlantıyı keserseniz o da sizinle bağlantıyı keser, yalnız kalır, güçsüz düşersiniz. Kıymetli dostlar, böylesi bir mabut kullarından duayı bekler. Kullarına yine lütfedip iltifat etmek, onlara ikramda bulunmak için. Borcunuz mu var? Gelin. Derdiniz mi var? Deva olunsun. Borcunuz mu var? Eda olunsun. Hasta mısınız? Şifa olunsun. Ya Rabbi diyerek açın. Vesileler, doktorlar, tabipler, hakimler, onlar başka. Önce en yüksek makamı arz edin ki Rab dualarımızı kabul etsin. Askeriyeden sesler geliyor. Talim sesleri. Biz buradan duyuyoruz. Bir an tarihte yolculuğa çıktık. Asakiri Mansure-i Muhammediye, aslında bir taraftan da Mahmudiye, Muhammed'in askerleri, Sultan Mahmud'un askerleri diyerek Yeniçeri Ocağı'nı lağvedip işte bu gördüğünüz okulu buraya inşa eden ve devleti yeniden ayağa kaldıran Sultan Mahmud'un dokunduğu camideyiz. Sevgili dostlar, çok güzel bir cami içi görüyoruz sizlerle beraber. Mihrabıyla, minberiyle, kürsüsüyle, cam içleriyle, camların boyutlarıyla, pencere boyutlarıyla, yüksekliğiyle aydınlık bir cami. Sadece şurada iki tane cam bölümü kapatılmış. Çünkü orada bildiğiniz gibi ahşap yapı sonradan eklendiği için padişahın hünkâr mahfili. Dolayısıyla bir ana kubbe dışarıdan bu şekilde olmayan yalı camisi gibi gözüken, bütün yalılar gibi üstü kapatılan ama içinde çok muhteşem bir şekilde bir ana kubbe, etrafında dört küçük kubbe ile caminin içini, manevi boyutunu kaybetmemek adına çok güzel bezemişler. Hoş bir hünkâr mahfili, padişah kendisi ve ailesiyle beraber burada namaz kılıp cemaatle Allah'ın kulu olarak aynı mekanda Ya Rabbi huzuruna geldim, Allahu Ekber deyip namaza durmak adına bir taraftan da korunaklı. Bizim baktığımızda içeriği göremediğimiz, yalnız oradaki muhteşem sanat ve işçiliğin içinden cemaati, imamı, müezzini en güzel şekilde gördükleri bir hoş küçük Sultan Camisi'ni görüyoruz. Kuleli Askeri Lisesi'nin öğrencilerine hizmet vermek üzere yapılan ve bu hale getirilen caminin üst mahfili sonraki yıllarda hanımefendi cemaatin yeri, kadınlar mahfili olarak tahsis edilmiş. 1990'lı yıllardan itibaren bu şekilde hizmet vermeye devam etmiştir. Caminin hünkâr mahfilinin olduğu sonradan yapılan kısımda En son yapılan tadilat dönemine kadar imam meşrutası olarak hizmet veriyordu ama şu anda hizmet anlamında orada konferanslar, sohbetler, dersler yapılıyor. Bir cami olarak görmeyin. Camiler içinde bütün derslerin yapıldığı, medeniyetin anlatıldığı, maneviyatın yaşandığı çok özel bir okuldur. Bu okulun baş müderrisi, dersi amı, rektörü de caminin imamıdır. İmam Kur'an ve diğer alanlardaki hadis külliyatından, pozitif ilimlerden, fendi ilimlerden hayatı boyunca öğrendiği bilgileri cami cemaatiyle caminin adabına, caminin devam eden ibadet anına ilave olarak namaz aralarında insanlara eğitim vermeye devam eder. Hoca her yerde hocadır. Üstad her yerde üstattır. Duruşuyla, bakışıyla, sesinin tonuyla, makamıyla, Kur'an nameleriyle her an karşıdaki insana muhteşem bir psikolojik tedavi uygular. Sosyolojik bakışlar sergiler, hitap şekliyle de felsefenin zirvesini yaşatır insana. Dolayısıyla bir insanın imam olabilmesi için diğer bütün ilimlerle bağlantılarını güçlü tutması ve kendini geliştirmesi gerekir. Şimdi ezan Muhammedi okunuyor. Biz de camide, safta yerimizi almak üzere bekliyoruz.
قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Safları düzeltelim. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamide. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.